Evet beyler tuval tuvaletin ışığı gidip geliyor.
Ne? Ben de gidip
Pir. Priz bakın askının altında hemen. Bunu çeken FO. İşte ana yol.
Lan! Yine gitti.
Ama gitti geldi bak ben de gördüm.
Gitti geldi. Bu da gördü.
Oğlum yalan mı atıyorsunuz?
Kamerayı çevirme.
Vallahi gördük diyor bak. Çevirme oğlum vallahi bak. Oğlum oğlum ben de bu tarafa bakınca mı olur hep lan?
Çevirince gidip geliyor.
Oğlum kamera açı.
Bu da bende bak. Sen gördün değil mi?
Evet üç harfler bize mesaj vermek istiyor sanırım.
Siyah bir şey.
Çevireceğim ben.
Bakmayınca, kimse bakmayınca, kamera olmayınca şey oluyor, gidip geliyor.
Gelmedi mi size? İşten yapma lazım. Neyse. Tuvalete girip ışığı kapa.
Sonra
O ses ne?
açılır
Ne çocuklar. Tuvalete girip ışığı kapatıp açacağım.
Bir görebilirsin, ben tutarım.
Işığı kapatıp açıyor üç harfler. Işığı kapatıp direkt çıkacağım. Kap kapı kapanırsa direkt tekmeleyin. Açın kapıyı. Okey? Şöyle tut. Şöyle tut. Şöyle tıklama bir yere lütfen. Please. Ben çekemiyorum.